Isparta Anadolu Lisesi'nin değerli on ikinci sınıf öğrencileri.
Zor zamanlardan geçiyoruz.
Birbirimizden fiziki olarak uzak kalmış olsak bile
gönüllerimiz bir.
Bu süreçte sizlerin yükü hepimizden ağır.
Planlarınızda elde olmayan bazı değişmeler oldu.
Sınava hazırlık döneminde oluşturduğunuz rutinler sekteye uğradı.
E tabii evde çalışmak zorunda olduğunuz için sıkılıyorsunuz.
Belki kendinizi kaybetmiş,
belki yalnız hissediyorsunuz.
Belki de yapmanız gerekenleri erteliyorsunuz.
Şimdi unutmamanız gereken bir şey var.
Bugünler geçecek.
Ve ilerleyen günlerde kendin için,
ailen için,
ülkemiz için
bambaşka bir deneyim başlayacak.
Unutma, ulu çınarlar fırtınalı diyarlarda yetişir.
Pes etmek yok.
Planlarını tekrar harekete geçirmelisin.
Hedeflerine seni ulaştıracak yolda yürürken
biz Anadolu Lisesi ailesi olarak senin yanındayız.
Amaçlarının, hedeflerinin yanındayız.
Haydi hep beraber ulu bir çınar olduğumuzu hatırlayalım.
Fırtınalara karşı birlikte duralım.